Sevgili arkadaşlar merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. İzmir'den, e, dağ evimizden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Sevgili arkadaşlar bugün ne yapacağız? E, baharın dikmek üzere domates ve biber fidesi uyutacağız. Tohumdan fide yapacağız yani. Öncelikle şöyle bir kasa, e, bir de poşete ihtiyacımız var. Çöp poşeti. E, çöp poşetini şöyle koyuyoruz. Çöp poşetini neye koyuyoruz arkadaşlar? E, su verdiğimizde aşağı geçmesin diye. İsterseniz böyle kapalı olan bir saksıda kullanabilirsiniz. Şu anda ben burada evde bulamadım. O yüzden böyle bir kasaya uyutacağım. E, buradaki fazlalığını da üzerine örtmek için soğuk havalarda bunu da üzerine kapayacağız değerli arkadaşlar. Şöyle e, çamlıktan, e, şurada bizim çamlık var yanımızda. Oradan çam toprağı aldım değerli arkadaşlar. Şöyle çam toprağından biraz kasanın içine döküyorum. Aynı şekilde e, bu saksıya da biber için toprak dökeceğim arkadaşlar. Neden çam toprağı? Çam toprağı arkadaşlar yumuşak olduğu için böyle. O yüzden çam toprağına dikiyoruz. Şimdi biberimiz böyle uzun biber arkadaşlar. Bunun tohumundan şöyle tohumunu açıyoruz. İşte tohumunu görüyorsunuz biberin, bakın. Şöyle. Tohum bu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buraya bu tohumdan böyle atıyoruz.
Burada biber tohumu başka da varmış yani.
Var mıymış? Ha. Aynı tohumdan mı? Başka şeye de uyuturum bir tane daha yani.
Tamam, başka mı tamam.
Hı hı. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. İşte arkadaşlar biberin tohumu bu. Biberin tohumunu şöyle buralara saçıyoruz.
Şimdi şöyle bunu toprağa karıştırıyoruz arkadaşlar. Üzerine biraz toprak atıyoruz böyle. Fazla derin olmayacak sevgili arkadaşlar. Çok derinde kalırsa tohumlar bitmez. Üzerine iki üç santim toprak atmamız yeterlidir. Sonra ne yapıyoruz? Böyle üstünü tamamen toprakla kapattık değerli arkadaşlar. Şöyle üzerine biraz su veriyoruz. Tamam. Biberimiz bu şekilde uyutulmuş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu sıcak odada, güneş gören bir yerde olabilir evin veya kaloriferin yanına veya sopanın yanına bırakacağız. Orada bu yavaş yavaş çimlenecek arkadaşlar. Biberimizi hallettik. Şimdi sıra domatesimizde. Şöyle arkadaşlar gene başka bir çeşit biberimiz var. Şimdi bu biberden uyutacağız. Şöyle tohumu bu. Şöyle gene ekiyoruz üzerine. Şöyle bir karıştırıyoruz. Gene üzerine şöyle bir bir iki santim çam toprağı atıyoruz değerli arkadaşlar. Kolay bitmesi için. Üzerine su veriyoruz. Biberimiz bu şekilde bitmiş oldu değerli arkadaşlar. Şimdi domates yapacağız. Sevgili takipçilerimiz, şimdi domates ekeceğiz. Ülker Hanım böyle çorabın içine domates tohumları koymuş. Şöyle bakın, domates tohumu koymuş. Şimdi bu domates tohumlarını ekeceğiz.
Aynı şekilde biberde olduğu gibi gene bu domatesleri böyle ekiyoruz değerli arkadaşlar. Gene üzerine toprak atıyoruz böyle. üç santim dört santim derinliğinde. Biberimizin de üzerine aynen su veriyoruz böyle değerli arkadaşlar. Pardon, domatesimizin de üzerine biberde olduğu gibi su veriyoruz. Evet, artık domateslerimiz, biberlerimiz tamamen oldu değerli arkadaşlar. Sulama işleminde verdikten sonra ne oluyor şimdi? Ee, sıcak bir yerde arkadaşlar, güneş alan bir yerde veya kuzinenin yanında veya e, kalorifere yakın bir yerde bunları çimlendireceğiz artık. Ee, Mayıs ayının başlarında inşallah bunları köye götürüp Allah sayı ederse arkadaşlar oradaki bahçemize dikeceğiz. Ee, domates ve biber çimlendirme bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi Almanya'dan e, Azize Hanım'ın göndermiş olduğu çiçek tohumları var. Bahçemize onları dikeceğiz. Şuraya dikeceğimiz yere biraz çam toprağı atıyoruz arkadaşlar. Almanya'dan gelen çiçekler dikiyoruz arkadaşlar şimdi İzmir'deki evimize.
Şöyle arkadaşlar kökünden bir gömüyorum olduğu gibi. Bu içinde not var arkadaşlar. Büyük limon başlı renkli diyor yani. Bunları gömeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, Almanya'dan Azize Alkan'ın göndermiş olduğu e, çiçek tohumlarını İzmir'deki bahçemize diktik. Hayırlısıyla inşallah baharın yeşerirler. E, bir kısmını köye götürdük. Köyde daha erken, e, ora Nisan'a doğru dikiliyormuş arkadaşlar. O yüzden oradakileri köye götürdüklerimizi Nisan'a doğru dikeceğiz. E, birkaç tane de komşular istediler e, buradan. Birkaç tane de onlara vereceğiz. Buradan Azize Hanım'a ve ailesine Almanya'ya selam gönderiyoruz. E, göndermiş olduğum tohumları toprakla buluşturduk. İnşallah güzel güzel evimizin önünde çiçekler açar. Burada çoğalırlar. Biz de bunlardan e, buradaki komşulara da dağıtırız. Tekrar hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün ne yaptık değerli arkadaşlar? Özet olarak e, biber çimlendirdik, domates çimlendirdik. Yani daha doğrusu ektik, inşallah çimlenecekler. Bir de Almanya'dan gelen çiçek tohumlarını diktik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarımız. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.